Royale'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son mezarlık destesini oynamıştık ve bu şekilde bırakmıştık. Boş bir deste yapacağız. Evet, böyle bir deste var. <laughs> Yani boş. Şimdi yeni bir deste yapacağız arkadaşlar. Mükemmel bir deste olacak. Ve kesinlikle oynamanızı tavsiye edeceğim bir deste. Evet. Nasıl olacak bu deste? Çok güzel bir deste. Şimdi ilk başta hangisini alsam? Şaka yapıyorum, o kadar değil. Tabii ki de bizim gururumuz olan tabii ki de haydut alacağım. Mükemmel. İkincisi, evet, ikincisi kesinlikle haydut ve mezar taşı. Mükemmel. Tomruk olmazsa olmazı. İkincisi prenses. Mükemmel. Ve büyülü okçu, o da mükemmel. Ve bize saldırgan biri lazım. Ondan dolayı prens yani mükemmel bir uyum olabilir diye düşünüyorum. Elektro şahı benim için olmazsa olmazı. Ve tabii ki de Ejderha. <clears throat> Gayet mükemmel bir deste olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Göreceğiz. Evet. Karşımıza Zerre geldi. Evet, yine Pekala. Başladı. Evet. Gayet keşke mezara katsaydım. Şahane. Neyse, bir sıkıntı yok. <clears throat> Evet. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Buraya kadar izlediyseniz bir rahatsızlığınız yoktur. Gayet <clears throat> mükemmel. Adamın iksiri kalmadı. Evet. Gayet mükemmel. Ve prensle saldırıyoruz ve adamın gerçekten adam akıllı iksiri yani kalmadı. Adam no adam bir noktada Evet. <clears throat> Sağ taraftan devam edeceğim ama mezar taşı atmayacağım. Çünkü evet şimdi atacağım. Atmak zorunda kaldım. Arkasına blokçu atacağım. Adam ana kulemi açtı. İlginç. Evet. Adam ana kulemi açtığı için teşekkürler. Çok güzel iş yaptı. Mükemmel savunuyoruz. Blokçu çok güzel iş yaptı. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Evet. Blokçu adamdır. Adam. Adam gibi adam. Yakında yine videolar gelecek. Daha farklı videolar gelecek. Yapacağım. Umarım takip edip izlersiniz. Mükemmel olur. Evet. Adamın bir hata yaptığını düşünüyorum. Ama çok emin olmamakla birlikte tabii. Evet. Yine Pekka aldık. Prenses biz aldık. Prensi hemen güzel güzel saldıracak. Evet, karşıya. Bir kez vursun. Güzel. Fena değil. Gelmiş geçmiş. En asmar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Güzel. Bu rahatlatıcı bir sesle. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Gayet mükemmel rahatlatıcı bir ses var. Evet. O adam saldırdı. Aa, adam saldırıyor. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Blokçu. Blokçu mükemmel arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere bunu kendim yapmam arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ve oynamanızı tavsiye ediyorum.
Mükemmel rahatlatıcı ve sesle kazandık. Evet. Şimdi benden bu kadar. Tabii ki de yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese bye bye.